Değerli adaylar, Tercih Günleri programında devam ediyoruz. Ee, bu kısımda Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünün tanıtımı için Dekan Yardımcımız Sayın Doçent Doktor Selma Kılıç Kırılmaz hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, hocam, e, öncelikle kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii ki e, Doçent Doktor Selma Kılıç Kırılmaz, e, Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde dekan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün e, size bölümle ilgili bilgiler vermek istiyorum ve öğrencilerimiz için de iyi bir tercih dönemi olmasını temenni ediyorum. Umarım herkes istediği bölümlere yerleşir, sağlıklı bir tercih olur ve bizim bölümümüz açısından da iyi bir tanıtım gerçekleştirmiş oluruz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Ee, hocam biraz Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümümüz iki bin on dört yılında öğrenci e, alımına başladı. E, ilk, te, ilk mezunlarımızı iki bin on sekiz yılında verdik. E, altıncı dönem mezunlarımızı da bu sene vermiş durumdayız. Bölümümüze e, öncelikle şeyi söyleyeyim. Bölümümüzde bir profesör, dört doçent ve bir doktor öğretim üyesi ve bir de araştırma görevlisi e, kadromuz mevcut. E, ancak tabii ki e, fakültemizde yirmi bir akademisyenimiz var. E, gerekli olduğu durumlarda diğer akademisyen arkadaşlarımızdan da destek sağlıyoruz. Oldukça yetkin, alanında uzman, hem Türkçe hem İngilizce eğitim verebilecek yetkinliğe ve donanıma sahip, bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı yurt dışında eğitimler alan oldukça güçlü bir akademik kadromuz olduğunu söyleyebiliriz bölüm açısından. Onun dışında bölümümüze eşit ağırlıktan öğrenci alıyoruz. Bölüm kontenjanımız altmış, Türk öğrencilerimiz için altmış, ancak yabancı uyruklu öğrencilerimiz de bölümümüzde oldukça yoğun bir şekilde eğitim alıyorlar. Ee, sayı yıldan yıla değişmekle birlikte e, ortalama yüz öğrenci civarı her dönem öğrenci almış oluyoruz. E, yabancı uyruklu öğrencilerimiz arasında özellikle e, Türkiye Cumhuriyetlerden, Kazakistan, Özbekistan, Türkistan, Azerbaycan gibi ülkelerden e, öğrencilerimiz yoğunlukla e, tercih ediyorlar ve eğitim görüyorlar. Bununla birlikte tabii ki Balkan ülkelerinden, Bosna Hersek, Afrika ülkelerinden, Fas, Tunus, Cezayir gibi ülkelerden de bölümümüze oldukça rağbet söz konusu. Bölümümüz her yıl yüzde yüz oranında doluyor arkadaşlar. Yani ilk tercihte olma oranlarımız da çok yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam geçen yıl yüz yirmi kişi E, ilk tercihinde bizim e, bölümümüzü tercih etmişti. Bu oldukça yüksek tüm Türkiye çapında. İlk tercih olarak tabii ki yine e, tercih ve doluluk oranlarımız dediğim gibi oldukça yüksek ve yüzde yüzün üzerine çıkıyoruz ve bu her dönem bu şekilde. Yani bazı dönemlerde işte artıyor azalıyor değil, her dönem yüzde yüzün üzerine çıkıyoruz. E, dolayısıyla tercih açısından oldukça rağbet gören bir bölüm olduğumuzu memnuniyetle söyleyebiliriz. Tabii ki az önce söylediğim uluslararası öğrencilerimizin e, bizi tercih ediyor olması da bizi çok mutlu ediyor. Çünkü adı üzerinde Uluslararası Ticaret e, ve Lojistik Bölümü ve e, uluslararası bir nitelik de ortam da yaratıyor öğrencilerimize. Kültür alışverişi, dil öğrenimi konusunda birbirlerine destek oluyorlar. E, birazdan yine bahsedeceğim, İngiliz Kafe'de birlikte e, sadece İngilizce konuşarak vakit geçiriyorlar. Dolayısıyla bu anlamda da bölümümüzün oldukça e, önemli ve kıymetli olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında bölümle ilgili söyleyeceğim önemli noktalardan birisi e, yüz, yüzde e, özür diliyorum, e, isteğe bağlı hazırlık olması. Yani bu ne demek? Belli kontenjanda isteğe bağlı olarak öğrencilerimiz Merkez Kampüs'te yabancı diller e, yüksekokulu'nda e, İngilizce hazırlık alıyorlar bir dönem boyunca ve e, B iki düzeyinde İngilizce ile mezun oluyorlar ya da o bölüm, o hazırlığı bitiriyorlar. Dolayısıyla oldukça önemli bir kazan, kazanımla birlikte fakültemize gelmiş oluyorlar. Ve e, tabii ki burada şunu da söylemek istiyorum. Bu e, bizim bölümümüz Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümü için yabancı dil, e, e, tabii ki birincil anlamda da İngilizce, e, tabii yanında bir iki dil daha olması artı ve a, avantaj ki biz bu dönem Rusça da açıyoruz. Rusça e, ikinci bir dil olarak da seçmeli ders olarak açacağız, açıyoruz. E, ve bunların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ve e, yabancı dillerden hazırlık aldıktan sonra fakültemize gelen öğrencilerimize yüzde otuz oranında e, İngilizce dersler veriyoruz istekleri doğrultusunda. Yani bazı derslerimizi İngilizce olarak almaya devam ediyorlar. E, yine e, bu da onların e, İngilizce gelişimi ve kariyer gelişimi açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. E, bölümle ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yine e, ilerleyen kısımlarda belki detaylarda verebiliriz.
Teşekkürler. Ee, Sayın Hocam, ülkemiz e, malumunuz bin dokuz yüz seksen sonrası dönemde ihracata dayalı büyüme stratejisini, modelini benimsedi.
Evet.
E, bu noktada Türkiye'de dış ticaret faaliyeti yapan firma sayısı gün geçtikçe artıyor.
Evet.
E, bu noktada e, bölümümüzün Türkiye'de ve dünyadaki yeriyle ilgili, önemiyle ilgili e, bahsedebilecekleriniz var mıdır?
Tabii ki Şöyle, girişte de biraz bahsetmiştim ama e, Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünden bahsediyoruz. E, uluslararası ticaret e, oldukça önemli. Neden önemli? İnsanlık tarihinden itibaren ticaret e, var olan bir durum e, ve ülkelerin ilişkilerini geliştiren de bir durum aynı zamanda. E, çünkü ticaret yapıldıkça kültür etkileşimleri söz konusu, iletişimler söz konusu. Tabii ki bir ülkenin ürettiğini e, her ülke üretemiyor ve karşılıklı olarak değiş tokuş e, almak, ithal etmek, ihraç etmek durumları söz konusu oluyor. Bu e, bütün insanlık tarihi boyunca çok önemliydi ama e, özellikle günümüzde daha da önemli bir, e, sen de az önce bahsettin, seksenden itibaren küreselleşmenin hız kazanması, dijitalleşmenin hız kazanması, işte iki bin on bir yılından itibaren Endüstri dört sıfırı konuşuyor olmamız, e, bunlarla birlikte teknoloji, iletişim ve e, daha kolay bir şekilde ülkelerin ithalat ve ihracat yapıyor olması aslında bu bölümün önemini ve gerekliliğini de artırmış durumda. E, ve sektörün gerçekten donanımlı çalışanlara çok ihtiyacı var. E, yani işi bilen, işin mutfağında eğitim almış, ithalatı, ihracatı, e, bununla birlikte finansal altyapısını, yani bu ihracat süreçlerini yönetmeyi, e, lojistik süreçlerini yönetmeyi bilecek e, donanımlı iş gücüne ihtiyaç duyuyor sektör. E, biz bunları nereden anlıyoruz? Hem mezunlarımızın, birazdan söyleyeceğim, yerleşme, işe yerleşme oranlarının çok yüksek olmasından, hem de e, sektörle sık sık bir araya geldiğimiz zaman bu anlamda e, yetişmiş iş gücüne çok fazla ihtiyaçları olduklarını bize iletiyorlar. Ee, ve biz tabii ki sektörün istek ve beklentileri doğrultusunda da sürekli her dönem, e, hocam da bahsetti bir, bir önceki oturumda, e, danışma kurullarımızla, danışma kurulum, kurulumuzda yer alan firmaların temsilcileri, öğrencilerimizin e, deneyimleri, deneyimli öğrencilerimiz de var bu arada danışma kurullarımızda. E, bu doğrultuda sürekli e, güncelliyoruz bölümümüzü, derslerimizi, eklemelerimiz, çıkarmalarımız söz konusu oluyor. Bu anlamda yapay zekadan tutun Endüstri dört sıfır e, politika geliştirmeye kadar birçok konuda da aslında e, güncellemeler yapmış durumdayız. Yani şunu söylemek istiyorum. Evet, çok uluslararası ticaret çok önemli. E, yetişmiş insan kaynağına çok fazla ihtiyaç duyuluyor ve biz de e, sektörün ihtiyaç duyduğu e, yetişmiş insan kaynağını e, en iyi şekilde yetiştirdiğimize inanıyoruz. Oldukça güçlü bir yönümüz, demin vurguladım, çok yeterli, nitelikli bir akademik kadromuz söz konusu ve müfredatımız da gerçekten diğer bölümlerle, diğer üniversitelerle, dünyadaki üniversitelerle sürekli kıyaslayıp güncellediğimiz bir eğitim müfredatımız söz konusu. Bu anlamda da açıkçası kendimize güveniyoruz ve e, işe yerleştirme oranlarımızdan da bunu teyit edebiliyoruz diyebilirim. Teşekkür ediyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Hocam teşekkür ederiz. Ee, biraz da bölümümüzün müfredatından ve imkanlarından da bahsedebilir misiniz?
Rica ederim. Evet, tabii bir önceki aslındaki soruyla son cümlelerimle çok bağlantılı oldu. E, bölümümüzde ilk iki yıl zorunlu derslerimiz söz konusu. E, zorunlu derslerin mantığı şu: mutlaka alması gereken, bu mesleği e, icra edebilmesi için alması gereken temel dersler. E, diğer iki yılda da hem zorunlu hem seçmeli dersler şeklinde devam ediyoruz. Tabii ki e, uluslararası ticaret ve lojistik iki farklı disiplin. Bizim bölümümüz ikisini bir araya getiriyor ve ikisini de karşılayacak yeterlilikte, nitelikte dersler koymaya, bunları dengeli bir şekilde dağıtmaya özen gösterdik ve e, bu şekilde bir müfredat oluşturduk. Kısaca örnek verecek olursak mesela ithalat ve ihracat yönetimi, gümrük mevzuatı, e, ticaret hukuku, e, lojistik ve tedarik zinciri yönetimi, depo yönetimi, dış ticaret girişimciliği, girişimcilik ve proje yönetimi, e-ticaret. Yine bunlara paralel olarak e, tabii ki sadece mesleki dersler yok. E, biz şuna çok önem veriyoruz aslında. Yüzyılımız sadece mesleki yeterliliklerle e, yürümüyor. Neden? Demin de bahsettik, teknoloji, Endüstri dört sıfır, dijitalleşme çok hızlı bir şekilde bu yeterlilikleri değiştiriyor. Çünkü biz e, dört yıl içerisinde bile birinci sınıfta verdiğimiz bir e, bilgi belki de dört yıl içerisinde eskiyor ya da mezun ettikten sonra birkaç yıl içerisinde bu bilgiler yenilenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bizim öğrencilerimizin soft yetenekler dediğimiz yeteneklerini de geliştirmeye çalışıyoruz. Nedir bu soft yetenekler? Ee, özellikle iletişim çağımızın en önemli e, bence e, yetkinliklerinin başında geliyor. Dijital okuryazarlık, e, teknolojiyi takip edebilmesi, kişisel gelişimine önem vermesi, yaratıcılığı, yenilikçiliği e, en üst seviyede tutuyor olması. E, çünkü bunları bildiği zaman aslında öğrencilerimiz, biz bir temel sağladığımız zaman bunların üstüne kendi eksikliklerini, e, diyoruz ya dijital çağdayız, e, ihtiyaç duyduğu eğitimlerle ki Bireysel öğrenme, bireysel e, kişisel gelişim artık kişilerin elinde. E, örneğin kariyer yönetimi derslerinde ben bunu kendi girdiğim derslerden bir tanesi çok e, vurgulayarak söylüyorum. E, bireyler artık kendi kariyerlerini ve kişisel gelişimlerini e, kendi ellerine almak zorunda. Bunu sadece bizim bölümümüz için değil, aslında tüm bölümler için, tüm dünyadaki bölümler için söyleyebiliriz ve biz bunun vurgusunu çok sıklıkla yapıyoruz ve gerçekten de öğrencilerimizin bizi dikkate aldığını görüyoruz. Bu anlamda da çok mutluyuz. Ee, mesela e, Python eğitimi veriyor bizim topluluğumuz. Neden Python eğitimi? Yazılım eğitimi. E, çünkü artık yüzyıl teknoloji ve yazılım yüzyılı ve bunları da bir taraftan öğrenmesi gerekiyor. Aynı şekilde e, yine e, kendine yatırım yapacak, başka dilleri öğrenecek e, konularda farkındalıklar yaratmaya çalışıyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum, müfredatımız sadece e, mesleki ağırlıklı değil, aynı zamanda soft yeteneklerini, kişisel gelişimlerini de tamamlayacak nitelikte, buna özellikle dengeli bir şekilde olmasına önem veriyoruz ve e, bu yönde yönlendiriyoruz öğrencilerimizi. E, ve tabii ki ismini sayamadığım birçok e, derslerimizde söz konusu. Web sayfamızdan girip yine arkadaşlarımız inceleyebilirler, ilgi duyanlar. E, müfredat dışında bizim için çok kıymetli olan bir şey var. Değişim programları. Erasmus özellikle, e, Erasmus'la e, bir dönem yurt dışına gidip e, anlaşmalı olduğumuz üniversitelerden eğitim alıyorlar ve biz onların o dönemini, orada aldığı dersleri, e, transkriptlerini işliyoruz. Ve tabii ki Erasmus'la gittikleri zaman sayısız e, faydalarla, ceplerine koydukları sayısız faydayla dönüyorlar. Dil gelişiminden tutun kişisel gelişime yine e, kazanmış oldukları deneyimlere kadar çok fazla faydaları söz konusu. Tabii ki Erasmus'a gidebilmek için de belli bir not ortalamasının ve e, dil yeterliliğinin olması gerekiyor. Öğrencilerimizi de bu yönde çok e, net bir şekilde yönlendiriyoruz. Yine önemli artılarımızdan birisi yaz stajı. Yani Uygulamalı Bilimler Fakültesiyiz, Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümüyüz ve biz gerçekten deneyim kazanmış öğrencileri e, sektöre göndermek istiyoruz. Yani bizim e, müfredatımızda öğrettiklerimizi e, mezun oldukları zaman uygulayacak yeterlilikte ve düzeyde olsunlar istiyoruz. Ve bunu tabii ki uygulayarak öğrenme en önemli mottolarımızdan birisi. Ne yapıyoruz? E, yedi artı birden birazdan bahsedeceğim ama onun dışında bir ay yazları e, her yaz staj yapma imkanı veriyoruz ve bu süre içerisinde biz onlara e, sigortalarını yapıyoruz, yatırıyoruz. Dolayısıyla üniversitenin e, gözetiminde, kontrolünde, desteğinde e, yazları bir ay staj yaparak mezun olmuş oluyor. Bu da çok kıymetli bir şey bizim öğrencimize sağladığımız. Yine bunun dışında İsteğe bağlı hazırlıktan biraz önce bahsettim. E, önemli bir nokta, öğrencilerimizin e, buna özen göstererek tercih yapmalarını e, diliyorum. Yine bunun dışında e, English Cafe'den bahsetmek isterim kısaca. English Cafe bizim e, içinde sadece İngilizce konuşulan, e, içine girdikten sonra asla Türkçe e, kelime kullanamadığımız, iletişim kuramadığımız bir alan. Orada öğrencilerimiz, e, hatta yabancı dil e, topluluğumuz da var e, fakültemiz bünyesinde. Onlar haftalık, e, günlük, aylık bazı programlar çıkarıp orada e, buluşuyorlar. Biz onlara gerekli altyapı desteğini de sağlıyoruz. Sinema izliyorlar, film izliyorlar, tartışma yaratıyorlar. Dolayısıyla e, bence e, oldukça güçlü yönlerden birisi e, diyebiliriz. E, evet, bu şekilde.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam son olarak e, öğrenciler neden bölümümüzü tercih etsinler ve öğrenciler mezun olduktan sonra e, nasıl şartlarda çalışabilirler, e, nerelerde iş bulabilirler? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, öğrencilerimiz neden bizi tercih etsin? Bunu tabii ki samimiyetle öncelikle söylüyoruz. E, yedi artı bir üniversitemizin e, geliştirmiş olduğu bir sistem. Yani ne demek yedi artı bir, belki aday öğrenciler bunu çok iyi bilmiyorlardır. E, yedi dönem okulda, bir dönemde kendi seçtikleri bir işletmede, kendi şehirlerinde olur, Sakarya'da olur, başka bir şehirde olur, e, staj yapabiliyorlar. E, Bizim bölümümüz özelinde ya uluslararası ticaret ya da e, lojistik işletmesi olması gerekiyor ya da ikisini aynı anda yapan işletmeler de olabilir tabii ki. Bu işletmelerde bir dönem boyunca bizim gözetimimizde staj yapıyorlar. Tabii ki bu bizim işe yerleşme oranlarımızı inanılmaz derecede yükseltiyor ve e, öğrencilerimizin özgüvenini de çok yükseltiyor. Yani e, düşünün, hiçbir e, işletmeyi görmeden e, iş hayatına, iş başvurusu yapan bir öğrenci ile aslında bir dönemini bir işletmede geçirmiş bir öğrenci aynı anda iş başvurusu yaptığı zaman arada çok büyük uçurumlar söz konusu oluyor ve e, bu, burada hemen istatistikleri vermek isterim. iki bin yirmi iki yılı için yüzde seksen altı ki e, her yıl aşağı yukarı bu oranlarda yüzde seksen altı, seksen yedi, e, seksen dört bu oranlarda işe yerleşme oranlarımız ki bu da iş arayanlar. Yani işsizlikte biliyorsunuz şeyin e, tanımı vardır. İş arayanlar üzerinden. Yani bazıları yani bu e, yüzde on dörtlük kesim arasında iş çalışmak istemeyen ya da staja yurt dışına giden ya da e, askere giden vesaire kesim de söz konusu. Yani iş arayıp da e, bu yüzde seksen altı işe girenler e, arasında ve e, son iki bin yirmi üç yılı baharı içinde bu yıl her sekiz mezunumuzdan e, yedisi ilk üç ayda, yani staja giden aslında sekiz e, öğrencimizin yedisi e, iş teklifi alarak işe yerleşmiş durumda ve bu bizim gurur duyduğumuz e, bir tablo. E, dolayısıyla ülkemizin gerçekleri de ortadayken, yani işe yerleşme neredeyse e, iş garantili bir bölüm ki aslında iş garantiliyiz zaten. Ee, bir taraftan da şöyle, ondan da kısaca bahsetmek isterim. Ayrıca güçlü yönlerimizden, hani biz neden tercih etmeleri gerekiyor. Zaten istatistikler böyleyken ayrıca bizim e, SAMİB, Sak- Sakarya Makina İ- İmalatçılar Birliği diye önemli bir e, birlik Sakarya'da. Hani Sakarya dışındaki öğrencilerimiz belki tanımıyorlardır ama e, bu birlikle bizim e, iş garantisi anlaşmamız söz konusu. Neyi kapsıyor bu? yüzde ona, ilk yüzde ona giren ve e, B bir düzeyinde İngilizcesi olan öğrencilerimiz aslında e, kesinlikle e, biz iş bulma garantisi ve vaadinde bulunuyoruz bu öğrencilerimize. Ki zaten istatistiklerimiz de çok yüksek, az önce söyledik. Yine neden bizi tercih etmeli öğrencilerimiz? Oldukça kaliteli bir eğitim kadromuz ve müfredatımız olduğundan bahsettim. Ee, öğrencilerimizle sektörü bir araya getiren e, sık sık teknik geziler, e, sektörle buluşma günleri, etkinlikleri yapıyoruz. Kariyer günleri etkinlikleri yapıyoruz. Bu noktada tabii ki e, bölümümüzün e, oldukça aktif bir öğrenci topluluğu var. E, akademik başkanı da benim, Sıfırdan Zirveye Öğrenci, Girişimcilik Öğrenci Topluluğu. E, oldukça önemli bir misyonları var. Bölümün öğrencilerinin hem sosyalleşmesi hem de bu etkinlikleri yerine getirme e, konusunda ben kısaca e, bu etkinliklerden de bahsetmek isterim. Söyledim, sektörle buluşma günleri ki çok önemli iş insanlarını fakültemizde ağırlıyoruz veya online etkinlikler yapıyoruz. E, sosyal etkinlikler yapıyoruz. Burada mama dağıtımından sokak hayvanlarına, çöp toplamaya kadar, fidan dikmeye kadar, e, az önce söyledim kodlama eğitimlerine kadar, e, mülakatta işte sorulacak sorulara, mülakat simülasyonlarına, stres yönetimi, işte İngilizce e, geliştirmeye yönelik yarışmalar, eğitimler, mezunlarla buluşma, satranç turnuvası, voleybol e, maçları gibi çok e, geniş bir yelpazede aslında girişimcilik topluluğu ama e, biz e, misyon dediğim gibi bölüm adına, fakülte adına üstlenmiş durumda öğrencilerimiz de çok tebrik ve teşekkür ediyorum kendilerine de.
Geniş.
Oldukça e, önemli etkinliklere imza atıyorlar. Yine Projeler yapıyoruz öğrencilerimizle. Ee, yine topluluğumuzla birlikte e, bir projemizden çok kısa bahsetmek isterim. Süre bitti diye beni uyarıyorlar ama bunları e, bahsedersem öğrencilerimizin e, tercihlerine daha doğru yön vermiş olacağımızı düşünüyorum. Dünya Okulumuzda projesiyle biz e, Kaynarca'da bulunan bir loka, Kaynarca lokasyonundayız fakülte olarak. E, Dünya Okulumuzda projesiyle toplulukla birlikte yaptığımız bir projemiz tüm E, tüm e, köy okullarını gezdik. Öğrencilerimiz onlarla şarkılar söyledi, e, yüzlerini boyadı, etkinlikler yaptı ve e, yabancı uyruklu öğrencilerimiz kendi ülkelerini tanıttı. Yani ilkokul, ilköğretimdeki öğrencilere e, yabancı uyruklu öğrencilerimiz ülkelerini tanıttı. E, bizim topluluktaki öğrencilerimiz e, bu biraz önce saydığım faaliyetleri gerçekleştirdiler. E, sosyal medya hesaplarımızdan, e, web sayfamızdan girip bakabilir öğrencilerimiz, aday öğrencilerimiz. İnanılmaz e, etkileşimler, güzel dakikalar, güzel paylaşımlar söz konusu oldu. Ee, ve işte bu yönde e, projeler yapıyoruz. Bunun dışında öğrencilerimizle ayrıca TÜBİTAK projeleri yapıyoruz. yirmi iki sıfır dokuz A ve B projeleri. E, şahsen benim yürüttüğüm projeler de söz konusu. Buradaki bizim amacımız nedir? Tabii sosyal projelerin dışında akademik yetkinliklerini de geliştirecek, yine bilimsel anlamda da onları daha iyi hissettirecek. Mezun olduklarında C V'lerinde işte ben şu TÜBİTAK projesinde yer aldım e, diyebilecekleri projeler yapma imkanları sunuyoruz. Dolayısıyla bu da onlar için bence tercih açısından önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Son sorunuzdu galiba. Mezun olan e, öğrencilerimiz e, nerelerde iş bulabilirler, hangi işleri yapabilirler?
Evet.
E, şöyle, mezun öğrencilerimiz açıkçası çoğunlukla özel sektörde çalışmayı tercih ediyorlar. E, özel sektörde çok rahatlıkla istatistikleri gördük, iş bulabiliyorlar. E, özel sektörde uluslararası e, lojistik ve e, uluslararası ticaret işletmelerinde rahatlıkla iş buluyorlar ve oralarda gördüğüm kadarıyla çalışmayı tercih ediyorlar. Öncelikle e, uluslararası e, ticaret e, sorumlusu, uzmanı e, veya lojistik uzmanı, operasyon sorumlusu uzmanı gibi e, title'larla ya da işte kimliklerle başlayıp ya da sorumluluklarla daha sonrasında çok önemli pozisyonlara gelen öğrencilerimiz söz konusu. E, ki güçlü yönümüzde söylemeyi unuttum.
Öğrencilerin, fakültemizin en önemli güçlü yönlerinden birisi, buraya tekrar bir parantez açarak vurgulamak isterim. Öğrencilerimizle iletişimimiz çok güçlü. Ee, öğrencilerimizin hepsini ilk günden mezun edene kadar ismen, kişilik olarak tanıyoruz, takip ediyoruz. Ee, onların yapabileceklerini, yapmak istediklerini anlıyoruz ve onlara göre yön veriyoruz. Nasıl? Mesela diyor ki bir öğrencimiz geliyor, hocam ben şurada staj yapmak istiyorum. Belki bakıyoruz bu öğrencimiz gerçekten aslında çok daha fazla e, donanımlara sahip ve daha büyük işletmelerde, şirketlerde staj yapıp oralarda kalabilir ve daha başarılı olabilir. Hayır diyoruz, senin kapasiten daha yüksek. Lütfen işte daha, e, inanın bunlar gerçekleşti, e, gerçekleşiyor da. E, ya da sen e, bazen diyoruz hani birazcık kendini ifade etmende sıkıntı var. Bir drama eğitimi mi alsan? Hani işte belediyelerim var, bilmem farklı, e, evet halk eğitimlerim vesaire.
Halk eğitimlerim var.
Bir drama eğitimi mi alsan acaba? Kendini daha iyi ifade edersin. Ya da biz kendimiz açıyoruz buna yönelik bazı e, kurslar, etkinlikler yapıyoruz ve onlar kendilerini geliştirsin diye e, etkinlikler yapıyoruz ve hani e, öğrencilerimizi e, mezun olduktan sonra da takip ediyoruz. Çalıştıkları firmaları, işletmeleri biliyoruz. Çok iyi yerlerde çalışıyorlar ve onlarla gerçekten gurur duyuyoruz. Umarız e, bizi tercih edecek öğrencilerimiz de e, aynı şekilde bizimle birlikte olurlar. Kocaman bir ailenin bir parçası olurlar. Bununla birlikte mezunlarımız aslında yurt dışında da hem staj yapabiliyorlar, Erasmus kapsamında özellikle, hem de e, belli bir dönem dil eğitimi için gidip e, orada kalan ve şu an kariyerine orada devam eden, önemli şirketlerde çalışan en az on tane öğrencimiz var ki daha fazla sayıda. E, bu da önemli bir kariyer yolu aslında öğrencilerimiz için, adaylarımız için. Yine tabii ki e, K P S S'ye girerek öğrencilerimiz e, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, e, Ticaret Bakanlığı ve diğer kamu kurumlarında da çalışma şansları söz konusu. Yine bunun dışında vurgulamak isterim, girişimcilik eğitimlerimiz var ve kendi işlerini kurup girişimci olabiliyorlar. E, kendi işinin başında olabiliyor ve yaptığımız bazı çalışmalar bize bunu da gösteriyor. E, özellikle ben yapmıştım mesela bir çalışma. Önemli bir kesimi e, deneyim kazanıp hem kendi işini kurmak hem de yöneticilik olma anlamında, yöneticilik yapma anlamında da tercihleri söz konusu. Yine son olarak da tabii ki e, akademik kariyer yapabilirler. Bu anlamda da oldukça donanımlı öğrencilerimiz oluyor ve biz mesela onları da yönlendiriyoruz. Sen de akademisyen mayası var. E, lütfen bu, bu alana yönlen diye yönlendirdiklerimiz de söz konusu oluyor e, ve yüksek lisans, bütünleşik yüksek lisans imkanı da bu öğrencilerimize inşallah henüz doktora açamadık ama onu da onu da altyapı çalışmalarını sürdürüyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bütün adaylara tekrardan başarılı bir tercih dönemi diliyorum ve bölümümüze gelirlerse hepsini sevgiyle kucaklayacağımızı da belirtmek isterim. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Birazdan kısa bir aradan sonra Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünün tanıtımıyla devam edeceğiz.